Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere araçlarımız için olmazsa olmazlardan bir tanesi, yıllarca güneş altında kalan araçlarımız, kar, kıştan, yağmurdan, tozdan dolayı boyalarımız gittikçe solar, üstündeki verniğimiz gittikçe incelmeye falan başlar. Bunun için ne yaparız arkadaşlar? Zaman zaman boya koruma yaptırırız. Bunlar tabii ki de gittiğimiz zaman iyi yerler bizden iyi paralar almakta. Halbuki bizler uygun bir makine alarak ömür boyu bunu kendimiz yapabiliriz yani boş zamanlarımızda. Bu yüzden size bugün bu konuda iyi bir makine olan Dewalt'ın polisaj makinesini tanıtacağım. En azından size ileride alacağınız makineler için de bir nevi fikir olmuş olur. İlla bunu almak zorunda değilsiniz. Daha muadillerini alabilirsiniz. Ama daha ucuzlarına kesinlikle kaçmayın. Çünkü arada dağlar kadar fark var. Şimdi size kutu açılışımızı yapalım. Ben bunu evvelden almıştım. Polisaj falan da yaptım. Gayet güzel yani. Şimdi kutumuzu şöyle açıyoruz arkadaşlar. Kutunun içinden bir adet makinenin kendisi çıkıyor zaten. Şöyle koyalım. Sonrasında bir tane tutamağımız çıkıyor şu şekilde. Sonra tutamağı tutturmak için şöyle içinde iki tane vida, bir tane alyan. Bunlar hep kendi içinde gelen şeyler. Sonra bazen de şu şekilde kullanmak için bir de kolumuz geliyor. İşte içinde garanti belgemiz falan, kitapçığımız var. İçinde gelenler bu kadar. Şunu şöyle kenara koyalım. Bu Dewalt'ın şurada da yazar arkadaşlar. 849X modeli. Bu profesyonel bir alet arkadaşlar. Ya ben de almışken iyi bir alet almak istedim. Hani elimde kalmasın. Şu şekilde kablosunu bir açalım önce. Şöyle koyalım düşmesin. Şu şekilde aletini çıkarıyoruz arkadaşlar. Şu gayet uzun bir kablosu var. Ama her ihtimale karşı eğer polisaj yapacaksanız yanınızda bir tane uzatmalık kablonuz olsun yani. Şöyle makaralı olanlardan olursa daha iyi olur. Daha sonra size göstereceğim arkadaşlar. Ya bunun şöyle bir tekli kolu var. Bunu buraya monte ederek çalıştırabilirsiniz. Veya şu tutmalı olan daha pratik olduğu için şunu şimdi ben şuraya monte edeyim.
Bu şekilde geçiyor arkadaşlar. Daha sonra şurada iki tane vidası var. Onu tutturuyoruz. Şöyle yapalım. Daha sonra bize gelen bir tane burada şey var. İlk iç disk çap var. Şeylerimizi ona tutturacağız. Uçlarımızı. Polisaj yapacağız makineleri. Biraz size makineden bahsetmek istiyorum. Şimdi buradaki önemli olan bazı alırken neye dikkat etmeliyiz? Bunlar önemli. Burada mesela bu makinenin bir özelliğinde şurası bir kauçuk kabdır, tamam mı? Buradan gelen ısı belli bir zaman sonra sizin elinizi ısıtmaya başlar motordan. O yüzden şurada bir kauçuk kabın olması iyi olur yani. Artı bunun bir özelliği sigortalı kömürler. Kömürler bittiği zaman armatürün zarar görmesini önleyerek daha uzun motor ömrü sağlar. Bunun giriş gücü 1250 watt arkadaşlar. Güçlü bir makine. 600 ve 3500 devir dakika arasında çalışıyor. Burada bir önemli konu da bazıları hocam diyor şey olmaz mı diyor. Yani biz bunun yerine diyor taşlama makinemiz var mesela. Şurada benim vardı bir tane, göstereyim. Çünkü arada 3'te 1, 4'te 1 şeyinde fiyat farkı oluyor. Şöyle mesela bunu da daha sonra ben size açıklayacağım. Şöyle bir taşlama makinesi kullansak, ucuna şunları taksak, aparatları taksak olmaz mı diyor. Olmaz arkadaşlar. Neden olmaz? Çünkü bu 3600 devir dakika dönerken taş kesme makineleri yaklaşık 12.000 devir dakika dönüyor. Ondan dolayı aracı yakarsınız arkadaşlar. Boyayı yakarsınız, zarar verirsiniz. Yani bu polisaj makinenin mantığı düşük devirde çalışması. Düşük devirde çalıştığı için istediğiniz devri ayarlayabiliyorsunuz belli bir aralıkta. Yani minimum 600-3500 devir dakika aralığında çalışıyor. Ama diğer taş kesme makineleri 12.000, 10.000 gibi yüksek devre döndüğü için o kesinlikle kullanılır arkadaşlar. Böyle aklınızda bir soru kalsın. Hocam niye onlar ucuz, pahalı? Taş kesme makineleri, spiraller niye ucuz? Bunlar niye pahalı? Aynı mantıkla çalışıyor. Aynı mantıkla çalışıyor ama bunun içinde devir önleyici mekanizmalar olduğu için, yani deviri düşürücü, o yüzden bunlar pahalı arkadaşlar. Onda sadece motor ve şey var. Başka bir aksam yok yani. Prizi çalışıyor, takıyor, içinde bir aksam yok. Ama bunun içinde devir önleyici, devir ayarlayıcı ekipmanlar olduğu için o yüzden bunlar pahalı. Bunun yaklaşık olarak ağırlığı 3 kilo arkadaşlar. İdeal bir ağırlık. Yani sizi çok fazla yormaz. Zaten şu kolla falan çalıştığınız zaman yani şu kolun ayarını şöyle yapabilirsiniz, böyle yapabilirsiniz. İsterseniz direkt dediğim gibi diğer kolda takabilirsiniz, şey yapabilirsiniz.
Sonra bunda bir özellik arkadaşlar, parça aldığınız zaman ve yedek parça istediğiniz zaman bunun dişlisi M14 arkadaşlar. Yani şu 14 çapında oluyor dişli. Yani dişli bu şekilde oluyor. M14 olarak geçiyor. Uzunluğumuz 48 santim. Yüksekliğimiz 135, 13,5 santim. Ondan sonra dediğimiz gibi şu anda fiyatları biraz daha tabii şeyden dolayı, güncel fiyatlardan dolayı yüksek biraz. Yani biraz daha profesyonel alet olduğu için. Kauçuk kaplı vites kutusu muhafızı kullanıcının elinde dediğim gibi ısıdan etkiliyor belli bir zaman sonra. Elektronik hız ayar düğmemiz var arkadaşlar burada. Şu üstte gördüğünüz gibi. 600. Buradan ayarlayabiliyoruz. 1000, 1400, 1800, 2000 böyle geçiyor arkadaşlar. Elektronik hız ayarı tetik kullanıcının aletin hızını tetiğe bastırarak ayarlaması sağlıyor. Şuradan ayarlıyoruz arkadaşlar. Tetiğimiz burada. Şurada pamuk girişlerimiz var arkadaşlar. Değiştirilebilir pamuk girişini önleyici kapaklar bone kullanımda pamuğun alet içine girmesini önleyerek motorun tıkanmasını engelliyor. Yani şurada bazılarında olmuyor arkadaşlar. Bunu da özellikle yapmışlar. Özellikle şu bone dediğimiz şundan kullandığımız zaman müthiş bir pamuk çıkışı oluyor. Etrafa pamuk dağılıyor. Buradan gelen pamukçukların motora girmesini engelliyor. Daha sonra bunu zaten çıkarıp temizleyebiliyoruz. İstem dışı çalıştırmayı önleyen akım koruma tetik, aletin tetiği açık olsa bile fişi takılırken çalışmasını önler zaten diyor. Yani şurada akım koruyor. Tetik güç vermeden önce bilinçli olarak bunu sıfırlamamız lazım. Geniş milk ile de şunun geniş olması tetiği bu uçları kolaylıkla değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Sonra ben size şeyden bahsedeyim zaten. Bunun içine gelen uçlar arkadaşlar bir şu uç geliyor. Şunu şöyle takalım. Uçlarımızı hep bunun içine monte ediyoruz. Şu şekilde. Şöyle yapalım. Bu şekilde monte ediyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında şunu üstüne cırcırlı olduğu için şunu yapıştırıyoruz arkadaşlar. Daha sonra da ben iki tane daha şey almıştım. İnce cila için. Bir şunu aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Bunları da büyük mağazalarda, marketlerde bulabilirsiniz veya internetten de sipariş edebilirsiniz. Bu da gene vidalı polisaj süngeri. Bu da gayet şeydir. İyi yani hani ince cila falan atmak için önemli. Ama dediğim gibi Nasıl başlıyorsunuz? Öncelikle dediğim gibi eğer kalın pasta bir cila atacaksanız şununla başlayacaksınız arkadaşlar. Bununla bir çizikleri önce gidereceksiniz. Daha sonra sırasıyla bunları kullanacaksınız. Bunların alırken dikkat ettiğiniz şey uçla uyumlu olması. Sizin girişiniz kaçtır? 14 müdür, 15 midir? Bu Dewalt'ın 14 mesela. Bu giriş vida mekanizmasında gene 14 olmasına dikkat ediyoruz. Sonra gene dediğim gibi şu şekilde almıştım ben. Bir de şu şekilde süngerini almıştım. Bu da ince, sadece cila atmak için. Şöyle bunu da çıkaralım. Bunu da ben büyük mağazadan mı, internetten bir yerden sipariş vermişim. Şu şekilde ince bir şey arkadaşlar. Ve çok yumuşak. Bunu da geri buraya monte ediyorsunuz. Bu şekilde cilamızı atıyoruz. Cila atarken bir önemli konu arkadaşlar. Yani çiziğin de durumuna göre atacağız. Yani sadece cila istiyorsak cila alacağız. Pasta atmak istiyorsak pasta sıvısı veya malzemesi alacağız. Bunlara dikkat edeceğiz. Yani gidip de kalın bir çizik giderici atarsanız bunu da yaptığınız zaman aracı her tarafını çizersiniz. O yüzden yani hem ucu süngerimizin uygunluğunu uygun alacağız. Hem de pasta cila malzememizi, yani sıvı maddemizi veya macunumuzu ona göre seçeceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar şeyden uzak durun kesinlikle. Yani ucuz Çin mallarından uzak durun. Çünkü 2 gün sonra motoru elinize kalacak, motor arızası verecek. Onları ben tavsiye etmiyorum size. Yani orta şeyde ne diyeyim, ömürlük cihazlar sonuçta bunlar. Yani cihazı siz kullandığınız sürece dediğim gibi yani sizi torununuza bile götürür bu cihazlar. Kesinlikle Çin mallarından uzak durun. 2 gün sonra ısınacak, kömürleri bitecek. Yani yedek parça bulamayacaksınız. İsmi cismi olmayan şeyleri almayın. Her zaman garanti belgesi olan firmalardan alın. Merdiven altı dediğimiz üretim yerlerinden almayın arkadaşlar. Dediğim gibi her zaman garanti alın. Bir kere alıyorsunuz arkadaş bu işleri. Yani ömür boyu kullanın, sağlıklı kullanın. Belki 2 kuruş cebinizden fazla çıkacak. Ona dikkat edin. Şey de tavsiye etmiyorum bazen arkadaş. Şöyle iki elli tutmalı polisaj makineleri var. Onlar da zaten güçleri çok çok düşük yani. Hani onlar da zaten yani bir kere yapsanız belki çöpe atacaksanız derecesinde. O yüzden almışken biraz daha iyi makineler almaya tercih ederim. Tabii bütçemizin uygunluğunda. Yani araç pastacılığı yaparken tabii ki de plastik aksam mı falan onları koruyoruz. Ona dikkat edersiniz bunlarla ilgili. Daha sonra vaktimiz olursa onu da iyi bir video çekeriz. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi yani mümkünse orta ve orta sınıf üstü bir cihaz alın. Taş makinesi, cihaz makinesi kesin, şey kullanmıyorsunuz. <laughs> Kesim makinesi, onlarla yapmayın. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.